Kan, yıllardır unutamadığımız acılar, her şey ufak bir kıvılcımla başlar. Sonrası yoktur. Nicelerini yitirdik. Analarımızı, babalarımızı, eşlerimizi, çocuklarımızı, aydınlarımızı.
Sivas'ta,
Çorum'da,
Maraş'ta, Malatya'da.
Hepsinin de adı belliydi. Farklı gibi görünseler de birbirlerinden pek de farklı değillerdi aslında.
Tek fark zaman ve mekandı.
bin dokuz yüz seksen Mayıs-Temmuz aylarında meydana gelen siyasi ve dini temeller olarak ortaya çıkan kanlı olaylar, ülkücülerin Alevi Mahallesi olarak bilinen Milölü Mahallesi'ne saldırılması üzerine çoğu Alevi olmak üzere resmi kaynaklarca elli yedi sol görüşlü yurttaşın ölümü ve yüzlercesinin yaralanmasına sonuçlandırılmıştır. on sekiz Nisan bin dokuz yüz yetmiş sekiz Malatya Katliamı. Gazi Katliamı. on iki Mart bin dokuz yüz doksan beş günü akşam saatlerinde İstanbul'da Alevi vatandaşların çoğunlukla yaşadığı Gazi Mahallesi'ndeki dört kahvehane ve bir pastane aynı anda kimliği belirsiz kişilerle bir taksi, taksiden otomatik silahlarla açılan ateşle tarandı. Saldırılar sonucu Halit Kaya adlı bir vatandaş hayatını kaybederken beşi ağır, yirmi beşi yaralandı. Saldırganların olay yerinde uzaklaştırıldıktan sonra gasp ettikleri taksinin şoförünü öldürdükleri ve taksiyi ateşe vererek kaçtıkları açıklandı. Maraş Katliamı. on dokuz Aralık ile yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde Kahramanmaraş'ta meydana gelen Alevilere yönelik katliam, yedi gün süren olaylar sırasında yüz elli Alevi öldürüldü. Alevilere ait iki yüzün üzerinde ev yakıldı. Resmi kaynaklara göre yüz elliye yakın iş, işler tahrip edildi. yirmi üç yıl, yirmi üç yıl süren davalar sonunda yirmi iki kişi idam, yedi kişi müebbet hapis, üç yüz yirmi bir kişi de bir ve yirmi dört yıl arası cezalar alınmıştır. Katliamda önemli rol oynayan altmış sekiz kişi ise ulaşılamadı. on iki Eylül darbesine sahip olan, sebep olan olaylardan biri olarak kabul edilmektedir.
Sivas Katliamı. Sivas Katliamı, Madımak Katliamı ya da Madımak Olayı iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Sivas'ta Pir Sultan Abdal Kültür Derneği tarafından organize edilmiş olan Pir Sultan Abdal Şenlikleri sırasında Madımak, Madımak Oteli'nin yakılması ve çoğunluk, çoğunluğu Alevi otuz üç yazar, Ozan, Düşünür ile iki otel çalışanın yaralanarak ya da dumandan boğularak hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan olaylardır. Ayrıca dışarıda toplanan göster-, göstericilerden de iki kişi hayatını kaybetmiştir. Bu belgeselin amacı, geçmişte yaşanmış bir olayın acısı üzerine yeni toplumsal gerilimler yaratmak değildir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Maraş Katliamı, aynı topraklar üzerinde yüzlerce yıl barış içinde yaşanmış insanların kışkırt-, kışkırtılmasıyla komşusunun bile katlettiği en acı örneklerinden biridir. Büyük çaplı bir komplo ürünü olan bin dokuz yüz yetmiş sekiz Maraş Katliamı'ndan gerekli dersler çıkarılabilseydi, bin dokuz yüz doksan üç Sivas Katliamı yaşanmayabilirdi. Barış ve kardeşlik dolu bir gelecek, geçmişin unutturulmasıyla değil, onun doğru bilinmesiyle kurulabilir. Başka Maraşlar, başka Sivaslar olmasının umuduyla.
Başlangıçta her şey çiçek sinemasına atılan bombayla bir anda patlak vermiş gibi görünse de aylar öncesinden planlanan kanlı tuzakların çarkları dönüyordu aslında.
Kadın çocuk dinlemeden yüzlerce masum insanı dişilerin arasına acımasızca ziyan edecek olan bu çarklar, kimi zaman Alevi Sünni, kimi zaman sağ sol, kimi zaman Türk Kürt ismini alsa da faşizmin kanlı ellerinin gölgeleri, medeniyet, çağ, ilerleme dinlemeden bugün hala mazlumların üzerindedir.
Bir zamanlar kanlı ellerin gölgesi Maraş'ta belirdi. Tarih on dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Bu sefer sahneye çıkan kanlı elin gölgesi Ökkeş Kenger ismini almıştı. Çiçek sinemasına atılan bombayla patlak veren bu olay tarihte onlarcasına tanık olduğumuz katliamlardan farklı değildi aslında. Faili de bir önceki faillerden pek farklı değildi. Hep aynı anlayışın çıkarları, hep farklı anlayışın temsilcilerini hedef seçmişti kendilerine. Bu sefer de Maraş'ta oyun alanı. Figüranlar değişik kostümlerde aynı rolün bilinciyle çıkıyordu sahneye. Kanın kapladığı sokaklar, döşleri hançer vuracaklar belliydi. Kan renginde işaretlenmiş kapıları bir bir.
Atılan bombanın failini araştırma zahmetine bile girmeyen kitle faturayı Kızılbaşlara kesmişti çoktan.
Onlar Aleviydi çünkü, ötekilerdi işte.
Olsa olsa onlar yapmıştı.
Bunun intikamı alınmalıydı.
Altı gün sürecek katliam bile öfkelerini dindirmeyecekti.
Soylarını kırmak lazım, analarını ağlatmak.
Ökkeş Kenger maşası amacına bu kadar kolay ulaşabileceğini şaşırırken kimse şüphe bile duymadan tarihe utanç timsali olarak geçecek bu katliam işlemekten geri durmayacaktı. Polisiyle, askeriyle, imamıyla, bakanıyla, hatta başbakanıyla.
Güneş ne zaman doğacak derken ertesi güne güneş doğdu. Katliama uyanan gözler gece yaşanan kabusun bedelini masum canlara ödetmeye hazırlanırken Alevilerin çoğunun gelişmelerden bile haberi yoktu.
Bugün tarih yirmi Aralık. Gözlerini kana bürüyen faşist güruhun ilk eylemi elbet ki bombalı saldırıyla olacaktı. Bir önceki gün Çiçek sinemasına atılan bombanın aynısını çoğunluğunun solcuların ve Alevilerin oluşturduğu yeni mahallede bulunan Akın Kıraathanesi'ne atmaktan geri durmayacaktı.
İki masumu ağır yaralamak yetmedi, yetemedi. Gözleri dönmüş olan, olanlar kan akıtmak için durdurak bilmediler bir türlü. Almak istediklerini bir sürü masum beden vardı aslında. Alacakları canlardan ilki de Hacı Çolak ve Mustafa Yüzbaşıoğlu.
Bugün tarih yirmi bir Aralık. Tüm Öğretmenler Birleşme ve Dayanışma Derneği üyesi iki genç, iki masum insan, iki genç fidan, iki öğretmen. Ne sordular ne yargıladılar. Adaletin tartısını kırıp fişledikleri canlara tek tek kıydılar.
Hedefte oldukları gün gibi aşikarken devlet hiçbir şey yokmuş gibi üç maymun oynuyordu. Devlet görmüyordu, devlet duymuyordu, devlet bilmiyordu.
Devletin iki öğretmenini öldürürken de devlet yoktu. Sokaklarda kan bulanırken de.
Ve hatta gömülürken de. Bugün yirmi iki Aralık, yaşama hakkına saygı duymayan zihniyetlerin yaşamayan bedenlere nasıl saygı duyabilirdi ki? Kanlı ellerin gölgeleri virüs gibi her yere yayılıyordu artık. Bu virüs cinayetleri meşru gösteriyor, hatta katliamları teşvik ediyor, katilleri ödüllendiriyordu.
Bu virüs bir zaman sonra cinayet faillerini milletvekili yapabiliyordu. Ölen iki genç fidanın cenazesine bile kaldırtmaya müsaade etme işleri gibi.
Tarih yirmi üç Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Katliamı katliam yapan acımasız ve ölüm kusan gün bugündü. Yaşanan olayların ardı arkası kesilmiyordu. Yaşlılar iyiden iyiye, Maraşlılar iyiden iyiye tedirgin olmaya başlamışlardı. Sabah kalktıklarında dış kapının kırmızı boya ile işaretlendiğini görenler olmuştu.
Fırtına öncesi sessizliğiydi bu aslında. Bilemezlerdi faşistlerin yeni bir oyunu olduğunu.
Bilemezlerdi katliamın tam orta yerinde kalacaklarını. Ölüm naraları yükseliyordu camilerin minarelerinden ve hocaların vaazlarından. Kutsal bir emirdi artık uygulanacak olan.
Ve korkulan olmuştu. Halk galyana gelmişti. Zaman durmuştu. Kan akıtma zamanı başlamıştı acımasızca. Ortalık mahşer yerine dönüverdi bir anda. Her yerde kaçan insanlar, bebeklerini korumaya çalışan anneler, canlarını korumaya çalışan bir sürü insan.
Ve acımadılar. Önlerine gelenleri o kör olası gözlerini kırpmadan öldürdüler. Bebek kadın demeden. Bir evin önünde olanlar takıldı gözlerime. Kiracısı ev sahibini ve çocuklarını yok ediyordu acımadan. Çocukları daha ortaokula gidiyordu. Daha masum bir gelecekti o. Ama acımadılar o masum vücuda yirmi dokuz tane ölüm getiren soğuk bıçağı sapladılar. Bunu gören anne ve baba çocuklarını kurtarmak istedi. Ama nafile. Onlara da acımadılar. Cansız yatan çocuklara kavuşamadılar bile. Babası sırtından aldığı bir kurşun yarası ile yere yığılıvermişti. Anne ise dört kişisinin arasında kalmıştı. Kavuşamadılar bir daha birbirlerine. Üçünün de cansız bedeni yerde kan içinde sonsuzluğa kanat açtı.
Bunun gibi bir sürü masuma kıydılar. Hangi zihniyetti bunu yapan? Bu önlenemez sanılan zihniyet elbet bir gün, elbet bir gün görecekti ve hesap verecekti.
Maraş olayları öncesi, özellikle Aralık ayının yirmisi civarı, on beşi, yirmisi, yirmi ikisi bu arada Kahramanmaraş'ta şimdiye kadar tarihinde görmediğimiz bir milli piyango satıcısı türemişti.
Bu olayların başlangıcında Çiçek Sineması'nın bombalanması olayı deyim yerindeyse pimi çeken bir unsur olarak düşünülebilir. Nereden nasıl geldi bilinmeyen bir tarzda, şehrin o günkü konumuna, ortamına uygun olmayan bir tarzda bu film oynandı.